O hangi maske? Adı ne onun?
Ayı.
Ayı bir taksana kafana görelim.
Eseyemem lazım
Hazırlaman mı lazım?
Abim de.
O hangisi Cihangir?
Bu da bu.
Eşek bence o da.
Evet işte. Ben ne demişti?
M demezler annem.
Evet. Ne?
Şimdi ne yapacaksın bu oyuncaklarla?
Söylesemedi. Hiçbir şey yapmadım. Söyleyemedim.
Böyle bunları dizip ne yapacaktın?
Abimi verdim. Onu taktı.
Abinle paylaşacak mısın?
Ben de
Hepsini böyle dizecek misin tek tek?
hepsi böyle. Bu burada da
Bence başka da oyuncak kalmadı.
burada bastım. Sonra da bana bastırdım.
O da robota dönüşen arabası Cihangir'in. Bence ondan bir de beyaz rengin var değil mi?
Evet. Desteğim var.
Göster bir bakalım. Oo, bir sürü oyuncağı var bu çocuğun ya.
Ama ben bunu almayacağım.
Neden?
Çünkü bunu bak. Burası düz, burası da bu yer gibi. Bak.
Kapanmıyor mu öyle?
Hı hı.
Bozulmuş mu biraz?
Hı hı, bu son.
Bir şey olmaz ama.
Ama bu son
Kırılmamış sonuçta, yapar onu baban.
yapar mı?
Yapar bence.
Tamam, işte böyle koyayım işte. Bunundan bir tane olsun ayırayım bundan.
Tamam.
Ben ben bunu seveyim endişeyim.
En güzeli o mu?
Çünkü bu böyle için, bu böyle için seviyorum bunu.
Hmm. En çok hangi oyuncağını seviyorsun Cihangir?
Hepsini.
Ama en çok.
Ama en çoksunu bunu, bir de bunu, bir de bana, sonra da bunu, bunu da, bunu bana da.
Hmm. Galiba hepsini seviyorsun. Hepsini seviyorsun bence.
Evet. Biraz da adam. Buraya gelsin bize.
Bana bak. İyi. <laughs>
Hmm, Niye çıkardın onları?
Ama bu kakıyor ki.
Ama bozdun dinozoru şimdi.
Ama kakıyor. Kakıyor ki bu.
Takılır mı?
Evet.
Tamam.
Kakıyor bu dünyası. Bak, bak. Bu var için, baba için badem kakınıyor.
Tamam.
Tamam.
Tamam anneciğim.
Anne. E, bu evime de götüreceğim. E, bunu da soyar. Hmm. Bir tane de bu olsun mu?
Hangisi? Bir bakayım.
Bu olsun.
Olsun.
Ana bu, bu tekimiz mi böyle?
Bilmem. Çekme bence annem, kırma.
Tekimiz. Adam aldım. Bir tane de bundan ayım. Bundan ayım mı?
Al. Yol yaparsın öyle.
Tamam. Bundan yap ayım bir tane de. Değiştireyim bunun hayını da. Ben de yiyeyim.